Bir tane buraya. Bir tane buraya. Biz de buradayız. Kaç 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 kaç. Gördü bizi. Kaç kaç kaç. Çok iyi atlattık. Çok iyi. Ama açık hedefiz. O yüzden şu an ortada bir yerdeyiz ve güvendeyiz. Farklı bir yere gidelim. Bir tane buraya. Takip ediyor bizi. Kaç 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 kaç. Hayır ya.
They're gearing up for a final push.
İyi dayandık ama
Hope you left some in the tank.
yapacak bir şey yok.
Do not let the search team destroy you.
Güzel bir yere saklanalım. Bir tane buraya. Şöyle tam ortalasak. Aa, düştü bir tanesi, olmaz. Bir tane de böyle. Madem şöyle. Çok fazla var. Çok dikkat çekeceğiz ama yapacak bir şey yok. Gelen giden yok şu anda. Silah sesleri yaklaşıyor gitgide.
Geldi. Kaç kaç kaç. Kaçmamız lazım. Dikkat çekmeyecek bir yere. Şurası olabilir. Güzel. Çok iyi. Görmedi bizi. Dikkat etmedi. Çok iyi. Çok iyi. Çok yakınlarda birisi var ama aşağıda sanırım. Henüz yukarı gelmedi. Şu kapıyı kapatalım. Şöyle.
Time's not on our side.
Sabit kalalım.
Finish him.
Son bir dakika. Görmedi bizi. Görmedi, gördü. Kaç. Gördü. Son anda bekle hareket ettiğim için iyi olmadı. Şurada. Gizlenelim. Kalalım. Son 30 saniye. Gelip burada göreceklerini sanmıyorum ama dönüşürsek ne olduk? Forma olduk. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Burada direkt görürler. Asansör. Asansörle yukarı çıkıyoruz. Son 2 saniye ve kazandık.
It's a start, but we ain't done yet.
Bu kadar.
Lock it down.
Tereddütte kalmıştım biraz.
Prop hunt. Don't let the search team destroy you.
Çuval. Nereye gidebiliriz? Şöyle. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Şu şekil doğal duruyor mu? Az daha yaklaşalım. Şöyle. Hatta bir tane daha koyabilir miyiz? Neyse, adamlar geldi. Sabit kalalım. Yaklaştık. Evet. Şöyle. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Yapacak bir şey yok.
Şuraya saklandık. Kapı var. Çıkalım dışarı. Görünmememiz lazım. Evet, bu daha iyi. Bu daha iyi. Etrafta kimse var mı? Yok. Eski yerimiz olmaz. Kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Hayır ya.
Hide and survive.
Devam edelim. Nereye yerleşebiliriz? İç mekan olmaz. İç mekan olmaz. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü yere gitmiş. Şuraya yerleşelim. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Bence yerimiz güzel. En azından iki tane yan yana. Kaç. Çok kötü bir yerde durduk. Gitmemiz lazım. Evet, bu daha iyi. Bu daha iyi. Kaç, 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 kaç. Hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Hiç iyi bir durumda değiliz şu anda. Şurada saklanalım. Burası da çok mantıklı bir yer değil ama en azından uzaklaşana kadar onlar. Evet, sakin, sakin, sakin. Sakin. Her yerden silah sesleri. Bir tane buraya. Bir tane de bu köşeye. En azından ilk vurulan ben olmama ihtimalimi azaltayım. Karşıda biri var. Hayır, buraya bir tane daha koymuşum. O zaman biz ortalayalım. Şöyle. Kaç kaç. Hayır, çok kötü, çok kötü. Çok büyük bir alet olduk. Devam etmem lazım. Her tarafta insan var.
MTC's nearly dry. Get serious, Crimson.
Hayır ya. Son anda. Ama iyi, iyi savaştık. Yani sanki tüm herkes benim üstüme geliyormuş gibiydi ya. Anlayamadım. Böyle bir şey. Arkadaşımız çok iyi bir yerde. Ama ben en köşelere, en diplere saklandığım zaman bile gelip buluyorlar. Evet, arkadaş da bulundu. Ama son 20 saniye dayanabilir bence. Son 10 saniye. Hadi kaç. Çok iyisin, çok iyisin. Son 5. Son 2 ve hayır ya. Son saniyede kaybettik.
Not your best work. Clean it up.
Arkadaşımız da talihsizmiş. Hayır, o olamaz. Hiçbir yer mantıklı gelmiyor. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tam kapı kenarı olması iyi olmadı ama. Oo, çok hızlı girdi içeri. Birazdan ayrılmayı düşünüyorum buradan. Çünkü çok kapı kenarındayız ve gelen vurduğu anda göremeyiz. Evet, yavaştan gidelim. Hayır, hayır, hayır. Dönüş, dönüş, dönüş. Hayır. Çok büyük olduk. Hayır, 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 hayır. Herkes bizi görecek. Hayır. Çabuk dışarıya çıkmamız lazım bir şekilde. Evet, burada duralım.
Time's short. Put your head down and secure the target.
Daha mantıklı bir yer göremedim. Hayır. Kaç. Kaç, kaç. Hayır, hayır, hayır. Kapana kısıldık ya. Şansımıza çok büyük geldi en sonunda. Ve herkes de bizim peşimize. 3-4 kişi. Yapacak bir şey yok.